Tekrarlayan gebelik kayıplarınız mı var? Belki de nedeni pıhtılaşma sorunları. İşte bu videoda pıhtılaşmanın ne olduğunu, kimleri taradığımızı, bu testlerin ne anlama geldiğini ve kan sulandırıcıyı ne zaman kullanmanız gerektiğini açıklıyorum. Kanın pıhtılaşmaya eğiliminin artması veya aşırı pıhtılaşması, buna bağlı olarak venöz tromboemboli riskinin, yani toplar damarlardan pıhtı atma riskinin artmasıdır. Kalıtsal olabildiği gibi sonradan kazanılmış faktörlere bağlı da olabilir. Daha önce venöz tromboemboli öyküsü olanlar risk faktörü olması şart değil. Gebelik, doğum kontrol hapı şart değil. Daha önce bir kişi venöz tromboemboli öyküsü geçirmişse trombofili testleri açısından mutlaka taranmalıdır. Bunun yanında ailevi öyküsü olanlar, annenizde, babanızda, kardeşinizde, çocuğunuzda venöz tromboemboli öyküsü varsa mutlaka kalıtsal trombofili açısından taranmalısınız. Trombofili tarama panelinde hangi testler olmalıdır? Kalıtsal trombofili testleri faktör 5, faktör 2, antitrombin 3, protein S ve protein C iken edinsel trombofili testleri, yani antifosfolipid antikorlar olarak adlandırdığımız testler beta 2 glikoprotein, antikardiyolipinler ve lupus antikoagulan testleridir. Hangi trombofili testlerinin yüksek risk, hangilerinin düşük risk taşıdığını açıklıyorum. Yüksek riskli trombofili testleri faktör 5 homozigot veya faktör 2 hemozigot, faktör 5 heterozigot ve faktör 2 heterozigotun birlikte bulunması, antifosfolipid sendromu ve antitrombin 3 eksikliği. Düşük riskli trombofili testleri ise faktör 5 heterozigot olması veya faktör 2 heterozigot olması, protein C veya protein S eksikliği görülmesidir. Düşük riskli trombofili testleri pozitif olanlarda gebelik ve doğum sonrası yakın takip yapılmalı. Ek risk faktörü varsa obezite, sezaryenle doğum, hareketsizlik gibi böyle durumlarda kan sulandırıcı verilmelidir. Düşük riskli trombofili testi pozitif olup kendisinde veya birinci derece akrabalarında pıhtılaşma öyküsü olanlarda kan sulandırıcı gebelik boyunca ve doğum sonrası 6 hafta boyunca verilmelidir. Yüksek riskli trombofili testleri pozitif olanlarda gebelik ve doğum sonrası 6 hafta boyunca kan sulandırıcı verilmelidir. Bu videoda pıhtılaşmanın ne olduğunu, hangi durumlarda taranması gerektiğini ve kimlerin kan sulandırıcı kullanması gerektiğini anlattım. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Umut hep var.